Sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Aslında oynamıyorum. Uzun zamandır beklediğiniz kutu açılımı videosu geldi arkadaşlar. İlk önce kupa yolundan başlıyoruz. Bir tane altınımız var. Buradan güzel karakter bekliyorum. Ben bunu almayacağım. Almak zorundayım. Şuna vereyim. Büyük kutu. Buradan bir karakter bekliyorum açıkçası. Gelmezse ayıp olur. O kadar biriktirdik yani. Ay, buradan devam etmeyeceğiz. Orası sürpriz. Jessie'ye vereyim ben. Jessie'yi sonra yükseltiriz. Ve bir altınımız var. Buradan pek bir şey gelmedi. Ama ben buradan ümitliyim. Ödüller diyelim. Savaş kutumuz var. Büyük kutumuz var. Biraz şeyimiz var. Onu yine Jessie'ye verelim. Jessie bugün bol yemek yedin ha. Oo, cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı arkadaşlar. Nasıl cin çıktı ya? Ben de şaşırdım. Cin çıktı. Hangi kutudan çıktı? Bir dakika, ben unuttum ya. Şu an öyle bir heyecanlandım ki şu an. Öyle bir heyecanlandım ki hangi kutudan çıktı, ne oldu, ne etti. Beynim yandı. Cin çıktı ya. Çok sevinçliyim şu an. Ben mega kutudan ümitliyim. 6 yazdı ve ne geliyor? Rico. İlk defa cinim oluyor benim. Burada güzel elmas var ha. <laughs> Poco çıktı. 3 savaşçı. Bunları bir yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Jessie'ye çok vermiştik. Ay, El Primo kaldı. Rico da var. Oha, ne oldu ya? Kaç kişiye verdik lan biz? Ne oluyor? Cin'i bir deneyeceğim ben açıkçası. İlk defa cinim oluyor. Şu an çok heyecanlıyım.
Cin. Cin çıktı ya. Yine şöyle bir cin çıktıysa bir kazanayım derim. Gönül ister ki bir cin çıktı, kazanayım. İnşallah da kazanırım. Burada bedava kutu var. Yani bedava yük var. Ben dayanamıyorum artık, o bedava yükü alacağım. Ama sen bir git ya. Gidemedim. Git. Gitsene. Ama neden ya? Cin çıktı arkadaşlar. Hala şaşırıyorum. Rico ve Poco da çıkmıştı. Cinimiz. 60 elmasım var. Dükkandan bir şey alayım diyorum. Ki dükkanda pek bir şey yok. Ben biraz daha oynamak istiyorum ama cinle değil. Rico ile oynayacağım. O da yeni çıktı. Ona da bir göz atalım. Ben çok heyecanlıyım ya. Cin çıktı. Süper ya. Bence güzel bir kutu açılımı oldu ve cin çıkardım. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Ben Poco'yu da deneyip sonra videoyu bitirmek istiyorum. Zaten Poco ve Rico bende var normal çift hesabımda falan. Ama yine de onlar da yine çıktı. Yine bir deneyelim dedim. Normalde bildiğim karakterler. Pamuk uçtu. La. Uçma la pamukla. Colt'a karşı Rico. Bence Colt daha güçlü. Kim öldü? Az önce ne oldu? Anlamadım. Neyse. Poco'yu da deniyorum. Alabilir miyim? Hiçbir şey yapmadığı için belki alabilirdim. Ama almadım. Poco da iyiymiş ya. Hepsini de birden vuruyor. Şu tarafa geçeyim de beni vurmasın. Akıl var, mantık var ha. Şunu da alayım ya.
Şunu da alayım ben. Şöyle. Poco da sevdim ha Poco'yu ben. Normalde ben Poco'yu sevmiyordum arkadaşlar. Seni gözüme diktim ama ne zaman öldüreceğim acaba? Senin benden kaçışın var mı acaba? Dur bari şu kutuyu alayım. Tamam. Neden kaçırsın? Neden kaçırsın? Ve neden vurmuyorsun? Hem kaçır hem de vurmuyor. Bunun akıllı ve mantığı nedir? Ben hiç anlamıyorum. Neyse. Gelir. Ben geleyim. Gelmeyeyim. Geleyim. Mutluyum. Şurada da bir tane daha kutu gelecek. Onu da açayım. Neymiş? Büyük kutu. Bunu da açalım. Yani daha ben bir şey çıkmasını beklemiyordum. Poco'yu da yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Yine cinimize bir deneyelim. Hatta şuradaki bir belki büyük kutuyu da alırız. Belki bir şey çıkar. Ama ben tahmin etmiştim var ya. Çita 2'de ben daha şanslı olacağımı tahmin etmiştim. Arkadaşlar normalde Çita 2 siz daha fazla karakteri vardır diye biliyorsunuz değil mi? Ama olmadı. Yani şimdi şöyle oldu. Bir karışıklık falan oldu. O yüzden şu an o Çita 2 yok. O yüzden yeni bir Çita 2 diye hesap açtım. Ama ben bunda şanslı olacağımı biliyordum. Cin çıktı ya. Cin çıktı. Ben birinci olabileceğimi düşünüyorum. Açıkçası. Çok boş yere ulti çektim. O fazla açtım ya. Bir sonraki hedefim Brock'muş.
Çok sevinçliyim. Konuşamadım. Cin çıktı. Gizemli. Benim ilk gizemlim sanırım bu burada. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. He, bu arada bildirimleri de açın. Yorum da yazın.